şerefsizler ya. Adamı yalnız başına bırakmışlar. Ah. Amca. <laughs> Hayda. Medet bu ne Medet? Abi şimdi hani ne bileyim. Sanki full depot Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Yok Ha kazan kazan yok Kaybedecek birimiz kaçarı yok Çocukça yatarın yok Oynayan açığı yok Olmayan façası yok Kurtaran paçayı yok Gelecek için bir hedefin yok Yarının yok oh. Temel güvenin yok, illegal legal düzenin yok para kesesi yok Bekleme ne sesi yok Her şey boş yeri tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok oh, Kollarımdan Kollarından öte saranın yok Dirisin ya da ölü arafı yok Kafamın önünde polisler var Elinde silahla komiser var Üstünde başımda kanizi var Önümde kocaman malizler var Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var Yarım kalır o şarkılar Burada panda yok develer var Montumun cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full sonu Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Yok bu cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full sonu Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok farkında herkes Kimse doymuyor yerken Hayat en sayko mektep Yanacak kafan gençken Olacaklar hep azem depresyon gettoya kısmet Ve de kaybı hesaplanmış herkes mi zorlayan Üstelik yaşama sevincini el koyan denge Ve umutların her geç ölür Bir de bakarsın her şey sönük Suç ve indikin görür Hızlı yaşayan herkes Emze Bize çukurun adamını vurdurtma Emze bize heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremez de Herkes delirmiş hiç etkinlik tarih etek değil Hep biz biz tekler Bizi bitirmiş ilişki ki Bilmemiz de tamam, tamam tamam seni kurtarmayalım Celosun burası sizde kusabe. Korkma Gel Nasılsın? Seni onunla götürmeye geldik Ama iyi değilsen önce bir doktora. Yok, yok iyiyim. i̇yiyim ben. Gidelim Cem'e. İ i̇yiyim. Tamam bastır şuraya. Gel. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.

Ne kadarımız kaldı paşa? Kalmadı evlat, başladı. İlk yarı bitti bile. Dur bakalım, daha bitmemiş. Efendim Metin. He. Yok. Yok. He. Tamam. Tamam oğlum. En azından amorti vurdu bir amaç. Metinlerin bastıkları depoda Silah sandıkları çıkmış. Bulgarlar. Ben dedim Bulgarlar. <laughs> Lan öyle olsa ne olur, olmasa ne olur? Sen de ne takıntılı adam çıktın ya. <laughs> Saat kaç? Saat... Saat dört abi. Biliyoruz dört. dört. Fırlasak yetişir miyiz ki? Nerede Medap, nerede? Atalarımız kadarı geçti. Baksana. Abi merak etmeyin. Ben de. Eyvallah. Hadi. Hadi hadi hadi.